Yanlışlıkla videoyu yarıda sonlandırdım. Şimdi on sekiz K'dan düştüm ama büyük kutuyu açabiliyorum. Şimdi Kıvanç'la son bir maç daha yapıp onu inşallah geri çıkaracağız. Ya da kendim oynayacağım. Kıvanç'ı çağırmayacağım. Evet. Darryl ile oynamayacağım. Yenilirim. Gale'le mi oynasam? Nani ile mi? Nani mi? Ya ben Nani ile oynarken her zaman korkuyorum eksi yiyeceğim diyor. Nani beceremiyorum çünkü. Neyse hadi oynayalım. Sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Ya. Uf, orada gitti o güzel. Allah'ım ya Rabbim, yanlışlıkla çift girmişim. Ben biriyle oynamadığım sürece çoğunlukla hiç çift girmem ama çoğunlukla bazen de girerim, bilmiyorum. Bak bu Poco benim peşimden geliyor. Sinirimi bozmak için geliyor. Onda, onda eminim. Yanıma gele gele Piper geldi, hem de noob bir Piper. Eksi yedik, eksi yedik. Boş ver, boş ver. Eksi yedik, evet. Evet arkadaşlar, bu maçta eksi yedik. Çünkü yanımıza noob bir Piper geldi. Aha, orada bir çatışma var. İşte, aha üç takım kaldı, işte bu. İşte bu, bunu da aldım ben. Bunun takım arkadaşı da şu bak. Ben şurayı kırayım. Bak burada onun takım arkadaşı. Bak bu. Bu kardeşlerim bu. İşte bu. Aa, on sekiz K oldum. Kendimi tebrik ediyorum. on sekiz K oldum. Bu yanıma gelen noob kişiyle bile on sekiz K olunabiliyormuş. Onu anladım. Evet arkadaşlar. İnanabiliyor muyum bilmiyorum ama sesim biraz kısık geliyor olabilir. on sekiz bin beş kupa oldum. Onun uğruna şimdi bir de büyük kutu açalım. Ne kadar yavaş açıldı ya. Çıkmadı. <laughs> Sanki ben çıkacak diye havalar uçuyordum. Ha, kesin çıkacak, kesin çıkacak. Çıkmadı. Ya of, keşke çıksaydı ya. <laughs> Keşke çıksaydı. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. İki ayrı video olmuş olabilir ama yine siz yine aynı onları birleşik sayın. Görüşürüz.